Yok gibi bir şey. Burada izleyeceğimiz ne vardı? Şey izleyelim ya. U B D Criminal izleyelim. Bakalım.
Kankam The Mother Eat Criminal'i izledik. Mükemmel olmuş lan Eto. Ne olur taramayı bırak. Helal olsun kanka. E ne yapacaksın şimdi?
Gördünüz mü?
<laughs>
Oğlum sniper sıkıyor lan bize. Vuruldum herhalde lan.
Vuruşa bak lan. Aa vuruş. Vuruşlar güzel.
Ananı yiyeyim. Ananı
Bak pek olmadı gibi sanki ama.
Ananı yiyeyim.
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun orada? Last time. Ne?
Of, of,
Devlet ne? Sen nasıl bir salaksın?
Size yok.
Selamünaleyküm reis.
Hey! Nexi lan? Bu da Sami. Dur tahmin edeyim şimdi, ne olacak biliyor musun?
Ne olacak biliyor musun? Smoke'tan çıkacak, arkası dönük adamlara ateş edecek.
Ne kanka?
Oy.
Milletin Vladimir'i kan emer, sen elomuzu emiyorsun. Yeter be, kur lan bombayı.
Oğlum ne oluyor? Bunu gerçekten açıyor mu oğlum?
Kanka kusura bakma, özür dilerim kalbini kırdıysam.
Gerçekten açıyor bunu. Oha.
Aa it geliyor.
Adam hazırlıklı gelmiş oğlum.
Yo. Mehmet burada değil ki. Mehmet.
Ne kadar komik.
Kanka bak, bu oyun agresif eli kaldırır. Gel. Gülme oğlum, gel. Yılların tecrübesi konuşuyor amına koyayım, gel. Flash'la başlıyor, kör olma, arkanı dön.
Burası.
<laughs>
Ne?
Oha.
Abi boynunun sağından ön övmesi var.
Yarrak.
Var.
<laughs> Yarraktır.
Burada da bir gül var, tamam mı? Al. Bir daha da gösterirsem siksinler ama bak burada da bir gül var. Güle de bir tane yarrak saplanmış, bak gördün mü? Herkes aynı soru. altmış F P S'im var, e ne olabilirim? Ananın amı olursun, ne olacaksın? Radiant olursun işte.
Tamam, bu arada bir gün daha önce yapmıştım ben bunu. altmış hertz altmış F P S. Ee, bir maç oynamıştım. Kızmıştı bizim çocuklar. Oynarız. Mesela şey yapalım şimdi. Tamam, bu video bitsin. altmış F P S ile D M oynayayım. Bakayım birinci bitirebileceğim mi D M'yi.
Birisi bana şey diyor. Abi yere mi bakıyorsun?
Ananın amına bakıyorum.
Ya da başka bir gün maçta deneyelim direkt.
Boyum bir doksan.
Abi boynunda yarrak mı var? Yo. Öyle olsaydı annen atlamıştı şimdi üstüme.
Ohohohoho.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
İyi akşamlar delikanlı.
Duman gelsin. Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz.
Güneşi görmek ister
Yaramaz Y M G'de Prime'la abone olmuş. Teşekkürler Yaramaz. Seviliyorsun. İyi ki varsın. Cansın, buradasın.
Çok sağ ol.
Oy. Berkan bu kadar ulti tutturma kardeşimsin Reis'le bak tutturma. Oy. Ne diyorsun ya?
Adamlar eşşoğlu eşek. Bra.
Aynı tepki. Şarkı telifli mi lan? Felix yapmayın arası kardeşimsin. Yok oğlum ya, telifli değildir. Felix telifsiz yapmıştır. Üf, transferi kes. Oy. Dikkat dikkat.
Beni izleyip destek verdin sen. Sen, sen mükemmel bir insansın izleyici. Çok teşekkür ederim sana.
Sen. Kıran yılanı deliğinden çıkaran.